Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Ben şimdi popitleri atacağım denize. Siz o popitleri bu sefer havuz değil denizden bana yakalayıp getireceksiniz. Tamam mı Beren?
Denizci.
Hadi bakalım Beren.
Utan gibi.
Ne?
Utan gibi.
Arkadaşlar bu arada biz Marmaris'teyiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir deniz ve muhteşem bir doğa var burada. Beren'le Demir hazırsak başlayalım hadi bakalım. Popitlerimiz bunlar. Berencim ben atacağım. Demir sen de gel ablanın yanına. En hızlı popiti kim yakalarsa ona ödül. Hem de 3 tane dondurma ödülü, tamam mı? Ablanın yanına geç sen de.
Şundan gibi. Şundan gibi. Şundan.
Evet, o dondurmalardan. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kelebekli ve dondurmalı. Atıyorum. Atıyorum. Hayır hayır. Atıyorum Demir, geliyor musun? 1, 2, 3. Hoppa. Beren getiriyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yakaladı. Demir hayır, ne yaptın? Kocaman taşı niye attın oraya? Demir bak gel gel, popitleri yakala gel. Beren bunu da atıyorum. Babanın oraya kadar atıyorum. 1, 2, 3 attım. Babanın ayağının orada koş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de yakaladım Beren. Beren 10 saniye dolmadan ikisini de yakaladı arkadaşlar. Şimdi 5 saniye düşüreceğim Beren. Ver bakalım, 5 saniyede yakalaman gerekecek, tamam mı?
Ama
Eğer bu 5 saniyede sonra da 3 bir şey diyeceğim. 5 saniye sonra da 3 saniye yapacağım. Evet, ondan sonra 3 saniyeyi de tamamlarsan sana 3 tane dondurma.
3 saniye.
Hazır mısın? 1, 2, 5 saniye, tamam mı? 1, 2, 3, başla. 1, 2, 3, 4. Ay 4'te yakaladı. Şimdi bunu da atıyorum. Kelebekliği de atıyorum Beren. 1, 2, 3 attım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boğulmazsın bak orada, orada önünde. <laughs> Beren Popit önünde koş. Popit orada. Anneciğim saniyen doldu. Evet maalesef Beren'in süresi doldu. Beren hakkın bitti. Berencim hakkın bitti maalesef. O zaman dondurma hakkın gitti. Ama son 2 tane dondurma hakkın gitti. Bir tane dondurma hakkın hala devam ediyor. 3 saniyelik hakkın kaldı şimdi. 3 saniyelik hakkında yakalarsan.
O zaman buraya Alayım oradan.
Hayır tabii ki. 3 saniyelik.
Atarsan alamam.
Hadi bakalım ver bana. 3 saniyelik hakkım var. Ver bana.
Wow.
Babamız da can kurtaran gibi arkadan popitleri kurtarıyor.
Korkuyorum.
Gel bakalım. Atıyorum. 3 saniyelik hakkın. Eğer bu 3 saniyeyi tamamlarsan dondurmayı hak edeceksin. Atıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bunu da atıyorum. Atıyorum. Hazır mısın? 1, 2 ve 3. <laughs> Yakalayamadın. Hayır. Dondurma hakkın gitti. Bugün dondurmayı yiyemeyeceksin.
Ama bu dondurmayı yakaladım.
Ama dondurmayı yiyemeyeceksin.
Ama bu dondurmayı yakaladım.
Ama dondurma...
Aa, ayağıma balık geldi.
Balık mı? Aa, timsah olmasın.
Evet, yemin ederim iki tane.
Timsah var mı acaba? Ahtapot varmış. <laughs> Ahtapot varmış. Beren de Demir denizden kaçtı arkadaşlar. Bay bay.